Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Asırlık hayal olan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde sona geldik.
Bu hayal, bu yapılamaz, bunu demişlerdi. Ama bunların hayal dediklerini elhamdülillah biz gerçeğe dönüştürdük. Bir yerde eğer işin kaderini değiştirecekseniz işte büyük oynamak budur.
Seçilme yaşının on sekize indirildiği dönemleri hatırlıyorum. Muhalefet gençlere ülke yönetimi mi teslim edilir diyordu. Ama şu an ne olduysa o gençlerden oy bekliyorlar.
Öyle bir yere böyle vurdun ki hani Müslüm Baba'nın biliyorsun damardan girmek gibi bir özelliği vardı. Deren sen de tam damardan girdin. Gençliğin sevdalısı biziz. Çünkü bu gençlik bu milletin geleceğidir. Bu gençlik bu milletin medarı iftiharıdır.
Futbola ve spora olan sevginizi de biliyoruz. Siyasette de rakiplerinize attığınız golleriniz var.
Tabii futbolun yanında şimdi baskette mesafe alıyorum. Mehmet kardeşimle beraber karşılıklı oynuyoruz. Şu ana kadar hep yendik. Daha henüz bizi <laughs> yenemediler. Fena değilim değil mi yani orada? Dünyayı tanıyorum. Şu andaki liderler içerisinde en kıdemli lider benim.
Cumhuriyet Halk Partisi sınırımız için muazzam önemli olan tezkere önlerine geldiklerinde hayır oyu kullanmışlardı.
Kemal amca, gençlerin ne dediğini duydun mu? Sınırlardaki korumayı biz Bay Kemal'e sorarak yapmayız. Şu şöyle demiş, bu böyle demiş, hiç bizi enteres etmiyor. Çünkü biz hani şairin dediği gibi Allah'a dayan saye sarıl, hükmüne ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol diyerek bu yola çıktık.
Sizin biz gençleri Teknofest kuşağı olarak nitelendirmenizden büyük gurur duyuyorum. iki bin yirmi üç Teknofest Çanakkale'de olabilir mi?
Selçuk Bayraktar Bey daha çok o işleri organize ediyor. Zaten şimdi dinlemiştir. Bu akşam milli maça yetişiriz diyorduk ama programlar çok uzadı. Hemşerim burada keseyim değil mi? Çanakkale içinde aynalı çarşı, ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of.
Geleceğimiz için AK Parti, tek parti, AK Parti.